Evet sayın milletvekilleri, değerli halkımız, yasa önerimize geçmeden önce Sayın Sunat Atun'un az önce ifade ettiği ve kendi talebine binaen yanlışımız varsa düzeltin, uyarın dediği bir hususta düzeltme yapmasını istiyorum. O da şudur. Kalemler açılmadan Türkiye'den gelen kaynak ile beş yüz altmış milyon T L ödeme yapıldığı söylendi. Evet, önergem hakkında konuşacağım. E, çünkü çok ilgilendiriyor. Bu önergenin çerçevesinde kaynak yoktur deniliyor. Kaynağı göstereceğim de o yüzden. E, şu anda sizin imzaladığınız protokolda Türkiye Cumhuriyeti'nden cari bütçe açığı için harcamaya yetkiniz beş yüz milyondur. Ama şu anda Maliye Bakanlığı'nın sayfasına girerseniz yaptığınız cari bütçe harcamasının beş yüz altmış milyon olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla siz, ki benim için asla sorun değildir, ama siz Türkiye'yle imzaladığınız protokola sadık kalmadan orada öngörülen cari bütçe harcaması için ortaya konan beş yüz milyonluk rakamı altmış milyon T L aşarak bir ödeme yaptınız. Bu konuda Maliye Bakanlığı'nın sayfasına girerseniz bütçeleştirilmeyen ve açılmayan kalemlerin de nasıl olur da Maliye Bakanlığı sayfasında bütçeleştiği de ayrı bir soru işaretidir. Diğer taraftan da size teşekkür ederim ve buradan kürsüden bir kez daha kayıtlara geçmesi için söylüyorum. Aksa'ya borcun oluşmasında sorumluluğu olduğunu iddia ettiğiniz yöneticiler hakkında maliye teftişe soruşturma başlatma talebini ilettiğinizi ve bu yazıyı benimle paylaşacağınızı söylediniz. E, bunu da e, çıkışta almayı bir kez daha talep ediyorum. Çünkü bu halk artık bir şeylerin yanlışını siyasi bedeller ödeyeceğiz söylemi altında üstlenilmesinden sıkıldı. Bu halk yanlış yapanlardan artık hesap sorulmasını istiyor. Bu çerçevede sizin de Sayın Sunat Atun e, geçmiş Kıptek yöneticileri ve ilgili bakanlarla ilgili maliye teftişe soruşturma başlatma talebinizi e, olumlu görüyorum ve bunun da takipçisi olacağımızı tüm kamuoyu önünde halkımızla paylaşmak istiyorum. Şimdi yasa önerimize gelecek olursak, Değerli halkımız, herkes tarafından bilinen bir e, yanlış vardır. O da şudur. Asgari ücret vergiden muaftır diye bilinir. Gelir vergisi ödemez diye bilinir. Ama bu hukuken bilinen bir yanlıştır. Bu bir yanlıştır. Bizim mevcut yasamız Ocak ayında yürürlükte olan asgari ücretin gelir vergisinden muaf olacak şekilde ve yılda bir kere Ocak ayında Bakanlar Kurulu'na yetki verir vergi muafiyetlerini ayarlamaya. Ve gelir vergisi yasamızda der ki, gelir vergisi yasamızda der ki, yılın başındaki asgari ücretten daha az bir muafiyet oranı düzenleyemezsiniz. Dolayısıyla hatırlayalım, neden hep asgari ücret Şubat ayında devreye konurdu? Çünkü yılın başındaki asgari ücret daha düşük olsun ve vergiye tabi geliriniz, yani ödeyeceğiniz gelir vergisi daha yüksek olsun. Bu nedenle hep asgari ücret bir Şubat itibariyle yürürlüğe konulurdu. Ama yirmi üç Ocak'ta seçim olduğu için bu sefer Ulusal Birlik Partisi doğru olan bir şekilde bir Ocak itibariyle yedi bin T L brüt, altı bin doksan T L net K K D C vatandaşları için asgari ücreti yürürlüğe koydu. Dolayısıyla gerek kamu olsun gerek özel olsun, herkesin aldığı brüt maaştan sigorta ve ihtiyaç sandığını veya emeklilik iştirak payını düştükten sonra minimum yedi bin T L brüt asgari ücretle çıkar ve diğer muafiyetler varsa onlar da düşer ve kalan miktar üzerinden bir gelir vergisi ödenir devlete. Bu kamu içinde böyledir, özel içinde böyledir. Tabii yılın başında bir kez bu muafiyetleri düzenleme hakkı verildiği için ve yüksek bir enflasyonist yapı içerisinde de olduğumuz için daha önce neden asgari ücretli vermezdi değerli vekiller? Çünkü yüksek enflasyonist yapı olmadığı için yılın başında öngörülen muafiyetler hep yılın ortasında asgari ücreti yapılacak artış oranına dikkate alınarak yapılırdı. Ama şu anda yüzde elli beşe yakın altı aylık bir hayat pahalılığının oluşmasıyla karşı karşıyayız. Şu anda yüzde kırk üç ve sadece benzine Mayıs ayında ve Haziran ayında gelen zamların hayat pahalılığına etkisi bize yüzde elli beş ve yüzde elli beşi geçen bir noktaya getirecek.
Eğer asgari ücret şu anda sadece alım gücünü korumak bakımından, bakın artış değil, sadece bir Ocak'taki bir asgari ücretlinin aldığı ekmeği, sütü, yoğurdu alabilmesi için, yani artış değil alım gücünü koruyabilmesi için sadece hayat pahalılığı oranında bir artış yapılsa, ki bu da az önce ifade ettiğim gibi minimum yüzde elli beştir, brüt asgari ücret on bin sekiz yüz elli T L olur. Ha, Sayın Çalışma Bakanı evet diyor ki bazı rakamlar ortaya koyuyor. Ben kendisini vicdanıyla ve kamuoyuyla karşı karşıya bırakıyorum. Hayat pahalılığının altında öngörülen bir artış oranını bu toplum asla kabul etmez.
Senin gazetenin yazılarına bakmıyorsan benim söylediğime bak. Ben nedir?
Tabii onun netini de hesapladığımızda Sayın Olgun Amcaoğlu dokuz bin yedi yüz yetmiş brüt eder. Yani sekiz bin beş yüz net alabilmesi için dokuz bin yedi yüz yetmiş brüttür, on bindir ama yüzde elli beş enflasyon olursa hayat pahalılığının altında sekiz yüz elli lira ifade ettiği Çalışma Bakanı'nın rakamlarında hayat pahalılığını almamakla karşı karşıyadır. Dolayısıyla burada Çalışma Bakanlığı'na naçizane bir tavsiyemdir. En azından söylemlerini ve asgari ücretli ve özel sektör çalışanlarını rahatlatma adına oluşacak hayat pahalılığının minimum oranda asgari ücrete yansılacağı şekilde bir ifadede bulunursa en azından biz de buralarda çıkıp hayat pahalılığının altında bir artışı asgari ücretliye U B P layık görüyor demeyiz. Bakın bu kadar da
Söylediklerimi lütfen tutanaklardan alınıza bakın. Bu kürsünün söylediklerimi bu konuda lütfen tutanaklardan alınıza bakın.
tamam.
Bu yorumları yapmadan rica ederim sizden.
Şu,
Dinlersiniz ertesi hafta unutursunuz.
hayır, ben basında söylediklerini sekiz bin beş yüz net dediniz.
Basından söylediklerim aynı. Tamam, yoktur.
Tamam. Şu anda asgari ücrete, yasa önerimize dönecek olursak, şu anda asgari ücrete yüzde elli beş, yüzde elli beş hayat pahalılığı yansıtılırsa on bin sekiz yüz elli olacak.
Kendinize dönün.
Peki yılın başındaki asgari ücret ne? yedi bin T L brüt. Demek ki artık asgari ücretli vergi vermeye başlayacak. Ne kadar gelir vergisi verecek? Aylık dört yüz doksan altı T L. Yani yüzde elli beş hayatın pahalandığı bir oran çıkarsa, ki daha fazla çıkma olasılığı da var. Buradan söylüyorum. Gelir vergisi alaraktan asgari ücretliden yüzde sekiz nokta on dört devlet ekstra asgari ücretliden gelir vergisi almaya başlayacak. Ama bu yasa önerimizi sunmamızdaki amaçlarda da az önce katibin okuduğu gibi, Sayın Katibin okuduğu gibi, asgari ücretler yasamız asgari ücreti net bir şekilde İşçilere normal bir çalışma günü karşılığı olarak ödenen ve işçi ile eşinin bir veya iki çocuğunun yeterli beslenme, sağlıklı konut, giyim, aydınlatma ve ısıtma, ulaşım, çağdaş düzeyde sağlık servisi, eğitim, kültür, dinlenme, eğlence ve benzeri temel gereksinmelerini geçerli fiyatlar üzerinden karşılamaya yetecek miktarda olan bir ücret olarak tanımlamaktadır. Ama biz asgari ücreti yedi bin bile belirlediğimizde, ki bu da bir eksiktir, kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Yani bu tanıma uyan rakamı hükümet yedi bin diye tanımlıyor ama içinden sigorta ihtiyaç sandığını düşüyor. altı bin doksan lira, yani öngördüğü asgari ücretin altında bir ücret veriliyor özel sektör emekçisine. Bir de şimdi bunun üzerinden dönüyoruz. Az önce ifade ettiğim gibi dört yüz doksan altı T L bir gelir vergisi almakla karşı karşıya kalacağız. Hazır yeri gelmişken bu yasa önerimizi konuşurken onun içeriğinden de ilgilidir. Çalışma Bakanı'na lütfen rica ediyorum. Bugün bu ülkede tek bir asgari net ücret yoktur. Bugün K K D C vatandaşları yüzde dokuz sigorta, yüzde dört ihtiyaç sandığı, toplam yüzde on üç sosyal güvenlik primi öder ve altı bin doksan T L net maaş alır. Ama bugün çalışma izinli olan buradaki kırk bine yakın özel sektör emekçisi sadece sosyal güvenlik yasasındaysa yüzde sekiz nokta yirmi beş, çünkü işsizlik primi kesilmez, sosyal sigorta kesilir. İhtiyaç sandığı kesintisi çalışma izinlilerden yapılmaz, onu işveren vermek zorundadır ve çalışma izinli bir kişinin, emekçinin net asgari ücreti şu anda altı bin dört yüz yirmi iki T L'dir. Ama bunlara da sermaye hala da altı bin doksan T L ödemeye devam ediyor ve hatta buradan bile devlet gelir vergisi kaybına da uğruyor. Onu da ifade edeyim. Dolayısıyla şu anda asgari ücretin kendi mantığı çerçevesinde baktığımızda herhalde hepimizin vicdanları asgari ücret olarak tanıma da uygun herhangi bir gelir vergisi ödememesi ve bundan muaf olmasını hep beraber takdir edeceğiz diye düşünüyorum. Bu çerçevede yaptığımız yasa önerisinde Bakanlar Kurulu'nun muafiyet yani indirim düzenleme hakkını sadece Ocak ayında değil, asgari ücret, yeni asgari ücret yürürlüğe girdikçe bunu Bakanlar Kurulu'nun güncelleme hakkı olmasını ve kişisel indirim ve özel indirim toplamlarının ki asgari ücreti vergiden muaf eden maddenin de yılın başındaki asgari ücret değil, yürürlükteki asgari ücretin her zaman vergiden muaf olmasına yönelik bir yasa önerisidir yaptığımız. Bu çerçevede e, tüm milletvekillerinin desteğini, destekten öteye E, Maliye Komitesi'nde de bugün ivediliği alınırsa çok ivedi bir şekilde bir maddeliktir oylaması yapılıp bu meclisten geçirilerek yürürlüğe girmesini e, ortaya koyuyoruz. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.